Merhabalar, ben Sami Aksu. Bir önceki videomda Dacia Spring aracımla alakalı uzun yol denemem olmuştu. Dacia Spring aracımı sattım. Ee, Kocaeli'nden Bilal Bey'e nasip oldu. Kazasız belasız güle güle kullanması dileğiyle. Şimdi de yeni almış olduğum M G dört Comfort aracımla alakalı bir uzun yol tecrübem oldu. Ee, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Ee, önceki aracımda, Dacia Spring elektrikli aracımda pil soğutma sistemi olmadığı için uzun yolda e, şarj süreleriyle alakalı sıkıntı yaşıyordum. Ama bu araçta öyle problem yaşamadım. E, şarj esnasında, hızlı şarj esnasında takip ettiğim kadarıyla yirmi iki santigrat dereceye bataryalar geldiği zaman sıvı soğutma sistemi devreye giriyor. İşte on beş on altı santigrat dereceye geri düşünce tekrar duruyor. Bu şekilde bir döngüde, e, geziyordu takip ettiğime göre. Nerelerde kaç defa şarj ettim, ne kadar süreyle şarj ettim, bütün verileri yine aldım. Ee, ekranda da gördüğünüz gibi öncelikle Manisa'dan İstanbul'a gittim. Ee, İstanbul'dan sonra Çorum'a ulaştım. O şarj yerleri hepsi doğru, süreleri de doğru, sürelerin hepsini tutuyor. Ee, sonrasında Çorum'dan Samsun'a gittim, günübirlik gittim geldim. Arkasından da, e, ertesi günde Çorum'dan tekrardan Manisa'ya evime dönmüş oldum. Toplamda da iki bin iki yüz otuz iki kilometre yol yapmış bulunuyorum. Ee, on sekiz kilowatt saat tüketimle, yüz kilometrede on sekiz kilowatt saat tüketimle bu yolu yapmış oldum. Şimdi gelin beraber verilere geçelim. Ee, bu şekilde bir Excel tablosu hazırladım. Ee, alınan yol, şarj başlangıç yüzdesi, şarj sonu yüzdesi, kaç dakika şarj ettim, şarj istasyonu mesela Trugo, bir kilowatt saat fiyatı ne kadar, dokuz nokta altı T L mesela Trugo'da. İşte ne kadar enerji çektim ve toplam ne kadar tuttu. Ee, bunların hepsini buraya paylaştım. İsterseniz videoyu burada durdurup, e, kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ben şöyle hızlıca anlatayım. Manisa başlangıç yüzde doksan yedi ile evimden başladım. Ee, iki yüz altı kilometre yol gittim. yüzde onla hedefime ulaştım. Lumical'da şarj ettim. Toplam üç yüz elli dokuz T L tuttu. yüzde seksen bire kadar şarj ettim. kırk dakika. Devam ettim bu şekilde yüz kırk kilometre sonra bir yere ulaştım. Ee, işte Trugo'dan şarj ettim. Fiyat bu şekilde tuttu. Yani İstanbul'a toplamda dört yüz otuz iki kilometre yol yaptım ve iki defa şarja durdum. İstanbul'a ulaştığım zaman da, e, gittiğimiz şirkette, e, A C şarj yeri, şarj yeri vardı. İşte rica ettim takabilir miyim diye. Orada, e, taktım ve ücretsiz şarj yaptım orada. Bir dört beş saat sürdü ama. dört saat sürdü ama. Çünkü, e, A C'den yedi kilowatt civarı şarj ediyor benim aracım. M G dört Comfort'lar. E, yüzde seksene ulaştım. Arkasından tekrardan seksenden yüzde yetmişe inmişim. otuz kilometre yol gittim. Burada, e, yemek yedik. Aracımı şarj ettim. yüzde doksan altıya ulaştım. One, e, on şarjda şarj etmişim. Fiyatlar burada yazıyor. Aynı şekilde Çorum'a ulaşana kadar toplamda altı yüz on sekiz kilometre yol yaptım ve dört defa şarja durdum. Sonrasında da, e, ertesi günde Samsun'a günübirlik bir gitmiştik efendim bu şekilde. doksan yediden kırk altıya düşmüşüm Su-, Çor-, e, Samsun'a ulaştığımda. Orada biraz şarj etmişim, yirmi dakika yüz seksen bire gelmişim. Tekrardan Çorum'a ulaşmışım yüzde otuzla. E, ulaştığım günde, e, seksen beşe şarj ettim. Çünkü ertesi gün yola çıkacağım. Manisa'ya yola çıkacağım diye. Trugo'dan şarj etmişim hatta. Sonrasında, e, Çorum'dan Manisa'ya toplamda sekiz yüz otuz dört kilometre yol geldim. üç defa şarja durdum. Burayı hızlıca özetlersem seksen beşten yirmi üçe inmişim. Yüzdesel olarak konuşuyorum. doksan dokuza şarj etmişim. altmış beş dakika sürmüş. üç yüz elli üç T L Astor'da şarj etmişim. Aynı şekilde on yediden doksan bire, sonra doksan birden tekrar on yediye inmişim. seksen bire şarj etmişim. Ondan sonra tekrardan iki yüz on iki kilometre yol gelmişim. yüzde on dört ile evime ulaşmışım. Manisa'ya ulaşıldı. Bu şekilde toplamda, e, iki bin iki yüz otuz dört kilometre yol yaptım. üç bin dört yüz yetmiş bir T L'de para verdim. Yani üç bin dört yüz yetmiş bir T L'yi iki bin iki yüz otuz ikiye bölersek sanırım bir nokta beş bir nokta altı kilometre başına, e, para vermiş oldum. Yani kilometre başına bir nok-, bir buçuk T L, bir nokta altı T L cebimden para çıktı. Ama eğer ki, e, tam böyle detaylı bakalım diyorsanız İstanbul'daki ücretsiz yaptığım şarjı da, e, ücretli hale dönüştürürsek, yani üç bin dört yüz yetmiş bir değil de bunu ne yapalım, üç bin iki yüz elli T L şarj, e, giderim olsa ne yapıyor efendim? üç bin yedi yüz yapıyor. Bu sefer de bir nokta yedi bir nokta sekiz T L falan denk gelmiş oluyor gerçekte. E, veriler bu şekilde. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you.